Been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda daha sizlerle birlikte polis Skoda'sı, yani polis nasıl diyeyim, sivil polis çakarının nasıl yapılacağını göstereceğim. Ama bu modu bulabilmeniz lazım. Ben hiçbir şekilde paylaşmıyorum. Bu modu bulabilmeniz için ise Van Der Roling Discord'una gidip Verified, yani onaylanmış kullanıcı permeniz olması gerekiyor. Onaylanmış kullanıcı permi olduktan sonra ise sizlere Verified permi veriliyor. Bu Verified permi ile birlikte o odaya erişim sağlayıp diğer bütün polis çakarlarına erişim sağlayabiliyorsunuz ve polis skin'i de birlikte var orada. Peki biz bunu nasıl alacağız derseniz ise 250 tane mesaj atmanız gerekiyor. Bu 250 mesajı spam olmayacak. Normal aracınızın resmini attığınızda kabul olmuyor. Normal sadece ama sadece genel olarak konuşulan yerde muhabbet etmeniz gerekiyor. Hani Google çeviri kesinlikle kullanmayın, yanlış çeviriyor. Yandex çeviriyi kullanarak insanlarla muhabbet edip bir hafta gibi kısa bir sürede kendinize orada Verified Perm'i alabilirsiniz. Şimdi ise eğer ki Verified Perm'i olan kullanıcılarımız ise şu şekilde yapacak veya modu başka bir yerden bulanlar. Aracı alıyorlar. Direkt olarak aracı alıyorsunuz. Evet, sürmek istiyorum. Bende bir tane daha Skoda var da onunla çakışabilir. Şurada gördüğünüz gibi Skoda. Ama ben şuraya atacağım. Tamam diyorum. Hemen bu Skoda'ya erişim sağlıyorum ve sivil polisimizi kullanıyoruz. Oo, okey. Evet, yine chatte insanlar dolaşıyor. Normal Skoda'mız ve multiplayer'deyiz. Şimdi oyuncular birazdan yüklenir. Yüklensin. Multiplayer'de olduğuma dair de kanıtı olsun. Şurada gördüğünüz gibi oyuncular var zaten. Yep. Multiplayer'de olduğumuz bariz bir şekilde belli olduğuna göre de multiplayer'de çalıştığını gösterebilirim. Bunun için ise hızlı kayıt alıyoruz. Hızlı kaydımızı ise del tuşuyla alıyoruz. Del tuşuna basıp hızlı kayıtı aldıktan sonra masa üstüne erişim sağlıyoruz. Masa üstüne erişim sağladıktan sonra şurada görmüş olduğunuz modu gidip o sizlere söylemiş olduğum Van Der Roling'deki Verified Mods kısmından buluyorsunuz. Bu modu ise indirdikten sonra şu konuma atacaksınız. Belgeler, Euro Truck, hop.
Buradan buraya atacağız. Nereye atacağız derseniz ise bunun içerisine giriyoruz ve burada kod yazıyor. Bu kodun içerisine girdiğimizde home, Euro Truck, local mods, katok 1 2 3 4 4 4'un atacağız. Yani bunu nasıl yapacağız? İse derseniz şunu local mod dosyasının içerisine atacağız. Eğer ki sizde yoksa siz kendiniz oluşturacaksınız bunu. Bunu attıktan sonra ise nerede? Şurada. Bunu attıktan sonra ise zaten içerisinde oluyor. Peki bunu nasıl çalıştıracağız derseniz şu şekilde çalıştırıyorsunuz. Hemen içerisindeki kod dosyasını açıyoruz ve buradan profil kısmına giriş yapıyoruz. Ona da şuradan local mod yep profile şu dosya save quick save games SRL dispenser'e atıp game'i açıyoruz. Game'i açtıktan sonra buraya inbox yazıyoruz. Inbox kısmına ise 34 yazıyoruz. Ben daha demin video çektim de şeyleri koydum. Multi Mercedes-Benz'in interiorlarını koydum. Çalışmadı. Şu inbox kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. 33 yazıyoruz. Yukarı çıkıp şu 34 yapmışız zaten. Bunu yaptıktan sonra mail ctrl kodunu kopyalıyoruz. Şuraya hemen inbox parantez 2 enter, yani 2 enter yapıp yapıştırıyorsunuz. Paste. Bunu yaptıktan sonra ise aksesuar koduna gelip kopyalıyoruz. Buradan Skoda Superb araştırıyoruz. Yukarıda buldu. Ama iki tane var. İnşallah aşağıdakidir. O'la başladı zaten. Tamam, okey. Buraya gelip şunu yapıştırıyoruz. 2 enter yapıştırıyoruz ve şurayı kopyalayıp şuraya yapıştırıyoruz. Bunu 23 yapıyoruz. Kaydediyoruz ve oyunumuza geçiyoruz. Hep oyun içerisindeyim. Yine. Şimdi ise yapmamız gereken şey hızlı kaydımızı çalıştırmak. Peki biz hızlı kaydımızı nasıl çalıştıracağız derseniz kaydet, yükle, oyunu yükle, yükle ve evet diyoruz. Bunu yaptıktan sonra ise zaten lokal modumuz yani çakarımız gelecektir. Gelmediyse hatasına bakacağız. Evet, gelmedi. Hatası neymiş hemen onu kontrol edelim. Hatası ise Rega Glass Plane diye bir şey yokmuş.
Aha. Ha, yep, okay. Hep aynı hata. Tamam, bu dashboard'u bulamamış vesaire. Save quick. Hata vermemiş. Çünkü neden derseniz çalışmış. Evet. Sadece gerekli bir dosyayı bulamamış. O dosyaya bakalım. Yani şöyle katalog aşağı aratalım. Yep. 1 2. Dosyamızın konumuna bakalım. Home, local mods, local alt mods, katalog 4, katalog 4, katalog 4 PMD. Yep. Screenshot. Yeah, şuradaki ışık işte. Bu neden gelmedi dersek düşünüyorum. Ama bir çözüm bulamıyorum. Bunu ekledik, onu ekledik, yukarıya doğru ekledik. Oyunumuza girelim. Belki de bir garaja gitme gibi bir isteği vesaire vardır. Ama bendeki Skoda ise şu. Evet, multiplayer'da da çalışmakta. Ha bak, burada, burada. Yep. <laughs> Yep, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çakarı iki tane Skoda olduğu için buna denk gelmiş. Ben şimdi diğerini aktaracağım. Hemen aktarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ayarımı çektim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Rıza Baba olacağız şimdi arkadaşlar. Giriyoruz aracımızın içerisine. Gördüğünüz gibi zaten ben ayarlarımı bozdum da. Yani çalışıyor. Kanıtlı bir şekilde göstermemi istiyorsan hemen ayarlarımı açayım. Bu arada o şey şuradan kapatmıştım. Hep yani çalıştığını gösterebilmek için buradan servise kadar bir yol izleyeceğim. Hemen şöyle camda bir patlak veriyor ama ondan yana sorun yok. Ha, tamam dayım geç. Beleş polis var zaten. Ha. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar çakarlarımız da çalışıyor. Bu mod sadece ama sadece sizlerde çalışmaktadır. Bunun da bilgisini vereyim. Şöyle küçük küçük Rıza Baba RP videoları falan gelebilir. Güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Modumuz bu kadardı. Kurulumu bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye. See you later man. Love you.
Promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.